Bu arada yani bu kadar su ekledim. Çok eklemekten vazgeçtim ama hiç köpürmedi. Yani böyle köpük. Ben bundan birazcık tedirgin, memnun kalamayacak gibi bir his var ama bilmiyorum. Şu an 51 dakikası kaldı. Sadece ben 4 kiloluk şişemle bir tane ekledim. Bir daha eklemedim. Şu an bu kadar böyle köpürüyor. Yani ben bunu köpürmek demem. Ne yapacağım bilmiyorum ya. Acaba bunun formülünde yanlış var gibi ama köpürme olarak yapmıyor. Formülünde bir sıkıntı yok da ama köpürme olarak sıfır. Köpürmesini istemeyen kişiler için bu güzel bir yöntem. Ama böyle de kullanabilirsiniz. Bunu yapıp da yani böyle göstereyim ben size. Böyle bir ölçek elinizde var mı yok mu bilmiyorum ama bununla bir tane tursil eklediğinizde o köpük oluşuyor. Bu sabunla beraber. Bu hazırladığım sabunla beraber güzel bir köpürüyor beyazlar için. Ben beyazlar için yaptığım için beyazlar için toz deterjan katarım. Yani bu köpürecek mi köpürmeyecek mi belli değil yani. Köpükler bu kadar. Yani yok gibi. Aynı durulama suyu gibi. Haberiniz olsun yani. Bu şimdi ben çamaşır yıkarken gösterdiğim ölçekle beyazlar için bir tane katacağım içine. Bu köpük tam gelecek. Yoksa bu köpürmeyecek. Yani birazcık ilginç bir ürün. Ama formülünü çok beğendim bu arada. Yani şu anlık böyle bir kir çıkardığına göre çamaşırda güzel bir sonuç vereceğimden eminim. Karar verdim. Hijyen programında 90 derecede yıkayacağım. 3 saat 25 dakika. Yani bu beyazlar için ideal. Ondan sonra dediğim gibi siyahlar ve renkliler yıkanacak. Ve sonuç bu kadar. Başka bir şey yapmayacağım. Yani bakalım. Sonucu merak ediyorum. Yumuşatıcı hiçbir şey eklemedim. Çünkü eklemeye gerek yok. Böyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Soğutma suyunu aldığında makineyi iptal edeceğim. Videoyu başlatmayı izlerken sıkma boşaltmaya alıp 1000 devirde sıktıracağım onu. Ondan sonra videoya başlayacağım. O zaman daha iyi olacak benim için. Daha karlı. Evet, görüşmek üzere. Yine de devam edeceğim çekmeye.